Bu videoda ateist bir profesörle inançlı bir genç kızın yüzleşmesine şahit olacaksınız. Sorular sert, cevaplar sarsıcı. Ve bu tartışma sadece bir sınıfı değil, bir kalbi sonsuza kadar değiştirecek. İnanç ve şüphenin çarpıştığı bu sınıfta kim haklı çıkacak? Hazır olun. Çünkü gerçek bir sınav şimdi başlıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nin serin taş koridorlarından geçerken içeriden gelen hafif uğultular insanın içine işliyordu. Dışarıda bahar güneşi kampüsü aydınlatıyordu ama bu geniş amfide hava biraz ağır, biraz da beklenti doluydu. Tahtanın önünde omuzları geniş, gözleri derin ve sorgulayıcı bir adam duruyordu. Profesör Doktor Levent Karahan. Onu bilen bilirdi. Ateist fikirleriyle, derslerinde öğrencilerine ezber bozdurmasıyla meşhurdu. Takım elbisesinin ceketini hafifçe düzeltti. Tebeşiri aldı ve tahtaya iri iri yazdı. Tanrı gerçekten var mı? Kalem tahtaya her değdiğinde sınıf biraz daha sessizleşiyordu. Tebeşirin çıkardığı cızırtı kalplerde yankılanan soruların sesi gibiydi. Profesör arkasını döndü, öğrencilere baktı. Kimi yere bakıyordu, kimi dizüstü bilgisayarının arkasına gizlenmişti. Özgüveni yüksek birkaç öğrenci bile bu kez susmuştu. İşte o an orta sıralardan narin ama sarsılmaz bir el kalktı. Elif Kaya, mavi başörtüsü omzundan kayıyordu. Gözleri dalga geçmekten, aşağılamaktan korkmuyordu. Bir an için herkes nefesini tuttu. Profesör Karahan kaşlarını kaldırdı. Hafif alaycı bir gülümseme belirdi dudaklarında. "Evet, genç hanım," dedi. Elif yavaşça ayağa kalktı. Sesi yumuşaktı ama her kelimesi keskin bir bıçak gibiydi. "Ben Tanrı'nın varlığına sadece inançla değil, akılla da inanıyorum." Sınıfta bir kıpırtı oldu. Birçok öğrenci dizüstü bilgisayarlarını kapattı, not defterlerini kenara itti. Bu tartışma izlenmeye değerdi. Profesör Karahan kollarını göğsünde kavuşturdu. "Pekala," dedi. "Bize bilimsel bir mantık sun Elif. Gerçekten ilgimi çekmeye başladı." Elif, gözlerini profesörün bakışlarından kaçırmadan konuşmaya başladı. "Profesör, karmaşık ve düzenli bir şey gördüğümüzde bunun bir yapıcıya ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Bir saat gördüğümüzde onun ustalıkla yapıldığını anlıyoruz. Şimdi düşünün, saatin bile bir ustaya ihtiyacı varken evren gibi muazzam bir düzen nasıl sahipsiz olabilir?" Bir iki öğrenci hayretle başını salladı. Arka sıralardan biri fısıldadı. Fena başlamadı ama Profesör Karahan kolay lokma değildi. Öne doğru bir adım attı.
Peki büyük patlama ne olacak? Evren kendi kendine oluştu, dedi. Elif hiç tereddüt etmedi. Profesör, her patlamada kaos olur. Bir yere bomba atsak rastgele taşlar ve duman çıkar. Hiçbir patlama saat, kitap ya da insan yapmaz. O zaman bu kusursuz düzen nasıl tesadüf olabilir? Büyük patlamayı başlatan şeyi sormak gerekmez mi? O ilk enerjiyi, o ilk sebebi. Bu sözler amfide yankılandı. Bir anlığına herkes dondu kaldı. Profesör Karahan bir an duraksadı. Sanki Elif'in sözleri kafasının içinde çınlıyordu. Ama hemen toparlandı. Koltuğunun kenarına yaslandı, gözlerini hafif kısıp sordu. Peki Elif, dedi. Sana şunu sorayım. Eğer Tanrı varsa neden bu dünyada bu kadar acı, sefalet, savaş ve adaletsizlik var? Gerçekten güçlü ve merhametli bir Tanrı bunlara izin verir mi? Sınıfın atmosferi ağırlaştı. Bazı öğrenciler başlarını salladı. Bazıları kaşlarını çattı. Bu en zor sorulardan biriydi. Ama Elif yüzünde sakin bir tebessümle cevap verdi. Profesör, mutluluğun anlamını hiç üzülmeden kavrayabilir miyiz? Işığın değerini karanlık olmadan bilebilir miyiz? Bu dünya bir imtihan yeridir. Bir çocuk, annesi ona ateşe dokunma dediğinde nedenini tam anlayamayabilir. Ama anne çocuğun göremediği acıları bilir. Aynı şekilde biz de yaşadığımız acıların ardındaki hikmeti her zaman kavrayamayız. Ama Allah bilir. Bizim için neyin hayır, neyin şer olduğunu O görür. Sınıfta çıt çıkmıyordu artık. Bir iki öğrenci kalemini yere düşürdü ama kimse dönüp bakmadı bile. Herkes Elif'in kelimelerine kilitlenmişti. Profesör Karahan hafifçe dişlerini sıktı. Bu kız sıradan bir öğrenci değildi. Sorulara ezber cevaplar vermiyor, hissederek konuşuyordu. Karahan son bir hamle yaptı. Peki Elif, dedi. Eğer Tanrı gerçekten varsa neden kendisini bize açıkça göstermiyor? Neden gözlerimizle görmüyoruz da ona sadece inanmak zorunda kalıyoruz? Bu soru amfiyi adeta buz gibi dondurdu. Herkes Elif'in vereceği cevabı bekliyordu. Elif bir an için gözlerini kapadı. Sanki içinden dua eder gibi. Sonra gözlerini açtı ve Profesör Karahan'a baktı. Profesör, aşkı gözlerinizle görebiliyor musunuz? Bir annenin çocuğuna duyduğu sevgiyi elinizle tutabiliyor musunuz? Hayır. Ama onun var olduğunu bilirsiniz, hissedersiniz. Tanrı da böyledir. Onu gözümüzle göremeyiz ama yarattığı her şeyde izini görürüz. Kalbimizle hissederiz. Bilimle tarif edemediğimiz huzurda, duada, mucizevi kurtuluşlarda, Bir uğultu yayıldı sınıfta. Bazı öğrenciler başlarını öne eğdi. Kimileri gözlerini kaçırdı. Elif'in sesi sınıfta yankılanırken öğrenciler adeta büyülenmiş gibiydi. Bazıları gözlerini yere indiriyor, bazıları Elif'e bakmaya devam ediyordu. Ama hiçbiri başka bir şeyle meşgul değildi. O an amfide ne rüzgarın sesi vardı, ne de dış dünyanın uğultusu. Sadece Elif'in sade ama derin kelimeleri yankılanıyordu. Profesör Karahan bir süre hiçbir şey söylemedi. Gözleri Elif'in gözlerinde asılı kaldı. Sanki genç bir öğrencinin sesiyle kendi içinde yıllardır bastırdığı bir sesi duyuyordu. Ama yılmamıştı. Son bir soru sormak için toparlandı. Sesi bu sefer daha alçaktı, daha insancıl. Peki Elif, eğer Tanrı'nın varlığını kalbinle hissediyorsun diyorsan, hayatında bunu gerçekten yaşadığın bir an oldu mu? Bir mucizeye bizzat şahit oldun mu? Sınıfta bir uğultu daha yayıldı. Öğrenciler sandalyelerinde doğruldu. Bu, tartışmanın kırılma anıydı. Elif hafifçe başını eğdi, gözlerini kapattı. Ve sanki o anı tekrar yaşıyormuş gibi sesi titrek ama kararlı bir şekilde konuştu. Evet hocam, oldu. Küçükken annemle birlikte yolda yürüyorduk. Aniden bir kamyonun kontrolsüzce üzerimize geldiğini gördük. Kaçacak zaman yoktu. Sadece bir dua fısıldayabildim. Allah'ım bizi koru. Ve o anda kamyon adeta görünmez bir el tarafından savruldu. Bize çarpmadı. Annem ve ben en ufak bir yara almadan kurtulduk. Elif duraksadı. Sınıfta bir iki öğrencinin boğazını temizlediği duyuldu. Bir kız öğrencinin gözlerinden yaşlar süzülüyordu, farkında olmadan. Bunu şans diye açıklayabiliriz. Ama ben o an kalbimde bir şeyin fısıltısını duydum. Tanrı'nın korumasını hissettim. Gözümle değil, ruhumla gördüm. Profesör Karahan başını hafifçe salladı. İçinde bir fırtına esiyordu. İnançsızlık duvarlarının arasından Elif'in anlattıkları küçük bir ışık gibi sızıyordu. Ama yine de teslim olmak kolay değildi. Yavaşça gözlerini kaldırdı ve tekrar sordu. Elif, duygular aldatıcı olabilir. Bize gerçek gibi hissettirebilir. Peki ya din dediğimiz şey? Tarihte kaç savaş, kaç yıkım Tanrı adına yapıldı? İnsanlar Tanrı'yı kullanarak birbirlerini kırmadı mı? Bu soru sınıfta bir ağırlık yarattı. Bazı öğrenciler başlarını salladı. Sanki kendi içlerinde de bu sorunun cevabını arıyordu. Elif hiç tereddüt etmedi. Bir adım ileri çıktı. Sesi kararlı ve yumuşaktı.
Profesör, bir bıçak düşünelim. O bıçak bir aşçının elinde enfes bir yemek hazırlayabilir. Ama aynı bıçak kötü niyetli birinin elinde bir felakete dönüşebilir. Suç bıçakta mı olur yoksa onu tutan elde mi? Din de aynıdır. Gerçek din, sevgi, merhamet, adalet ve barış öğretir. Eğer biri Tanrı'nın adını kullanarak kötülük yapıyorsa, bu dinin değil, o kişinin kalbinin karanlığıdır. Bu sözler sınıfta adeta yankılandı. Birkaç öğrenci Elif'i alkışlayacak gibi oldu ama sonra saygıyla sustular. Elif'in sözleri sınıfta yankılanırken birkaç öğrenci ister istemez başını salladı. Kimileri Elif'e hayranlıkla bakarken, kimileri de sessizce derin düşüncelere dalmıştı. Ama o an Profesör Karahan'ın gözlerinde bir şey değişti. Kaşları çatıldı. Yüzünde bastırmaya çalıştığı bir öfke dalgası belirdi. Kalbinin derinliklerinde bir yerlere dokunulmuştu. Ve insan en çok canı acıdığında saldırırdı. Profesör sert bir adım attı. Tahtaya doğru yürüdü. Tebeşiri hışımla eline aldı ve tahtadaki koca yazıyı "Tanrı gerçekten var mı?" sert bir hareketle sildi. Sınıf irkildi. Ardından yüzünü sınıfa döndü. Sesi alışılmışın çok daha ötesinde sert ve soğuktu. Bugünkü ders burada bitmiştir. Bundan sonra sınıf içinde kişisel inanç propagandası istemiyorum. Bilim, duygularla değil, verilerle yapılır. Sözleri hançer gibi kesikti. Elif bir an irkildi. Kalbinde bir ağırlık hissetti. İçine soğuk bir korku çöktü. Acaba bu tartışmanın bedelini ağır mı ödeyecekti? Öğrenciler sessizce toparlandı. Elif kitabını ve defterini toplarken bazı arkadaşlarının ona uzaktan hayranlıkla ama aynı zamanda korkuyla baktığını fark etti. Kimse yanına gelmeye cesaret edemedi. Birkaç gün geçti. Elif her derse yine katıldı. Başını dik tuttu ama kalbinde hep bir endişe vardı. Profesör Karahan her zamankinden daha soğuktu. Göz göze gelmemeye çalışıyor, Elif'in varlığını neredeyse yok sayıyordu. Ve bir gün, dersin sonunda Elif'in ismi sınıfta herkesin önünde anıldı. Elif Kaya, dersten geçme notu için ekstra değerlendirme yapacağım. Katılımınızı yetersiz buluyorum. Bu sözler Elif'in içine adeta bir buz gibi saplandı. Katılım yetersiz miydi? Hayır. Ama bu tartışmanın yankısıydı. Bu bir ceza gibiydi. Elif başını eğdi. Gözleri doldu ama kendini tutarak sınıftan çıktı. Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Bir sabah Boğaziçi'nin taşlı yokuşlarında kampüs adeta kaynıyordu. Fısıltılar birbirine karışıyordu. Duydun mu? Profesör Karahan fenalaşmış.
Amfide ders anlatırken bir anda yere yığılmış. Hastaneye kaldırmışlar. Öğrenciler panikle konuşuyordu. Elif duyduğu an elindeki kitabı yere düşürdü. İçi sızladı. Hızla kampüsün alt tarafındaki hastane bölümüne doğru yürümeye başladı. İçinde garip bir his vardı. Öfke, kırgınlık, korku hepsi bir anda uçmuştu. Geriye sadece saf bir merhamet kalmıştı. Elif, hastanenin soğuk koridorunda elleri birbirine kenetlenmiş halde bekliyordu. Duvarlardaki floresan ışıklar ruhsuz bir parıltıyla yanıp sönüyordu. Hastane kokusu içini sızlatan anılarla doluydu. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi çarpıyordu. Her saniye bir saat gibi ağır ilerliyordu. Sonra koridorun ucunda bir tekerlekli sandalye belirdi. Sandalyede zayıflamış, solgun bir adam vardı. Profesör Karahan. Güçsüzdü. Omuzları düşmüştü. Her zaman dimdik yürüyen o karizmatik profesörden geriye hayata tutunmaya çalışan bir beden kalmıştı. Ama gözleri hala açıktı ve o yorgun gözler kalabalığın arasından doğrudan Elif'i buldu. O an zaman durdu. Sanki koridor sessizliğe gömüldü. Sadece bir kalbin kırık atışları duyuluyordu. Profesör Karahan titreyen elini hafifçe kaldırdı. Yanındaki hemşireye neredeyse fısıltıyla işaret etti. "Onu çağırın," dedi. Dudakları zar zor oynayarak. Elif dona kaldı. Kısa bir an için tereddüt etti. Sonra yavaşça adımlarını neredeyse yere sürüyerek yaklaştı. Kalbinde korku, merhamet ve garip bir hüzün birbirine karışmıştı. Profesör başını hafifçe kaldırdı. Yutkundu, sesi neredeyse duyulamayacak kadar kısıktı. "Elif, o gün söylediklerin duymazdan geldim. Gururum susturdu beni. Ama şimdi, burada hayatla ölüm arasındaki bu çizgide anlıyorum." Gözlerinden bir damla yaş yavaşça yanaklarından süzüldü. Bu bir profesörün değil, hayat karşısında teslim olmuş bir insanın gözyaşıydı. İnanç sadece cevap aramak değilmiş. İnanç, hayatın en karanlık anlarında bile bir ışık bulabilmekmiş. Sesi çatallandı. İçinde yılların bastırdığı inkar, kibir ve pişmanlık vardı. Şimdi hepsi çökmüştü. Bir enkazın altından çıkan kırık bir ruh gibi Elif'in kalbi titredi. Gözleri doldu. Ama ağlamadı. Yavaşça başını eğdi. İçinden sadece o ve Rabbinin bildiği bir dua fısıldadı. Kırılan bir kalp için, yeniden doğmaya cesaret eden bir ruh için ve o gün, o soğuk hastane koridorunda Elif sadece bir tartışmayı değil, bir kalbi de, belki de bir hayatı da kazanmıştı. Hastane koridorunda her şey ağır çekim gibi ilerliyordu. Hemşireler, doktorlar bir o yana, bir bu yana koşuşturuyordu.
Ama Elif için dünya durmuştu. Önünde kırılmış bir kalbin yeniden çırpınışına şahit oluyordu. Profesör Karahan gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Sanki içinde taşıdığı yılların yükünü o anda bırakmıştı. Ve belki de hayatında ilk kez gerçekten huzurluydu.